Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni başlayanlar için etaminin nasıl işleneceğini göstereceğim. Ben küçük mutfak havlusunu kullandım. Modelimi çıkarttım. Sizlere göstermek için ufak bir kalp modeli yapacağız. Öncelikle modelimi nereye yapmak istediğimi belirliyorum ve herhangi bir boşluktan çıkıyorum. Daha sonra çapraz sol üstteki delikten giriyorum ve altındaki boşluktan çıkıyorum. Hemen çapraz sağ taraftaki deliğinden iğnemi çıkarttım, girdim. Üst sıraya geçmek için hemen sağ çaprazındaki boşluktan çıkıyorum. Ve sol çaprazındaki boşluğundan girip hemen üst sırasından çıkıyorum. Tekrar sol çaprazından delikten giriyorum. Hemen üst sırasından çıkıyorum. Tekrar sol çaprazından giriyorum, üst sırasından çıkıyorum. Şimdi çarpılarını yapacağız. Sağ alttaki çapraz boşluktan girdim. Üst sırasından çıktım. Sağ çapraz delikten girdim. Üst sırasından çıktım. Sağ çaprazındaki delikten giriyorum. Tekrar üst sırasında bir kutucuk ilerleyeceğim için sağ üst boşluğundan çıkıyorum. Üst sıraya geçtik. Sol çaprazındaki boşluktan giriyorum. Hemen üst sırasından çıktım. Tekrar sol boşluktan girdim. Üst sırasından çıkıyorum. Bu sırada da kenarlarından birer kutucuk genişliyoruz.
Çarpı şekline getirmek için tekrar sağ çaprazındaki delikten girdim. Üst sırasından çıktım. Sağ köşesinden tekrar alt köşesinden girdim. Şimdi kalbimizi oluşturacağız. Üst sıraya geçmek için bir kutucuk sola kaydım. Üst sırasından girdim. Sol çaprazından tekrar girip üst sırasına geçtim. Sağ çaprazından deliğinden battım. Arada bir kutucuk bıraktım. Kalbin diğer ucunu yapmak için alt sırasından çıktım. Sol üst çaprazdan giriyorum. Alt sırasından çıktım. Ve çarpımı yapmak için sağ üst köşeden tekrar girdim. Kalbimiz bu şekilde. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatımımı yapabilmişimdir. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.